Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere aklınızdaki insanın size söyleyemediği, içinde kalan, yansıtamadığı duyguları söyleyeceğim. Beğenen ve abone olan herkes için okumalar geçerlidir. Şimdi bir odaklanalım bakalım. Ee, aynı zamanda aranızda çok fazla bir iletişim problemleri var e, aklınızdaki insanla ilgili. Onlara da niyetimizi alıp başlayalım okumamıza. Şimdi ilk olarak e, aklınızdaki insan aslında sizi ilişkinizde büyük ihtimalle benimsemedi. E, çünkü burada yani benimsin deme kısmı size söyleyemedikleri ve aslında sizin bunlardan haberdar olamadığınız hisler. Ve şimdi size bu kişi yakınlaşmayı, sizinle bir şeyler paylaşmayı ve bir şekilde karşılaştığınız bu kişinin hayatına girdiniz. Ama hani bu kişi bunlardan memnun olmuş. Hatta kendini iyi hissetmiş ve şey hissetmiş. Çünkü ayrılmışsınız, tekrardan barışmışsınız. Yani aranızdaki o bağ sonsuzluk gibi gelmiş. Size de öyle geliyor bence zaman zaman. Çünkü bu kişiyle belki ayrılıyorsunuz, tekrardan barışıyorsunuz ve aynı şeyleri hemen hemen yaşıyorsunuz olarak. Ve e, bu kişide de şöyle bir algı var. Aranızda şu an uzaklık da olsa hani diyor sen her zaman benimsin, benimlesin. Hani bunun bir hissiyatı var. Tabii bu da ne oluyor? Eminlik duygusu çıkarıyor. E, karşı taraf varlığınıza o kadar alışmış ki ve alıştığı için e, size karşı bir tereddütü yok. Çünkü çok alışmış bence. Ve aranızdaki durumun da kolaylıkla bitebileceğine inanmıyor. Kolaylıkla vazgeçilebileceğine inanmıyor bence. Ama hatalar yapmış. Yanlışlar yapmış. Hatalar neden olur biliyor musunuz arkadaşlar? Özensizlikten olur. O şeye yeteri kadar özenmediğimiz için olur. Yeteri kadar göz önünde tutmadığımız için olur. O şeyin yeteri kadar kıymeti olmadığı için olur. Tabii insanlar illaki hata yapabilirler. Yani insanız ama hatanın bir yeri, bir kapısı, yani bir iyi bir niyeti de olabiliyor. Şimdi karşı taraf bence aranızdaki ilişkiyi çok fazla gale almadı. Hani ilişki gözüyle bakmamış.
Ciddiyeti almamış. Hani bu yüzden de hatalar yapmaya çok müsait olmuş. Ama diyor ki hatalar yaptım. Bu hataların farkında ama büyük ihtimalle size karşı bak ben hatalıyım demek onu zorlaştıran bir durum. E, çünkü bir şeyleri kabullenmek demek o şeyin arkasında durmak demektir. E, bu kişi biraz o noktaya çok değmek istemeyen bir tavrı var. Ve diyor ki aranızdaki bu gidişatı düzeltmek için acaba bana bir şans verecek misin diyor sizinle ilgili. Çünkü çok zaman geçmiş. elli dört sayısı e, aynı zamanda çok zamandan da bahseder. Şimdi değiştirmesi gereken tutumlar varmış ve bu tutumları değiştirmemiş. Ama siz de zamana bırakmış ve bu artık çok hatalara doğru gitmiş ve siz artık kafa dinlemek, sakinleşmek, kendinizi dinlendirmek isterken bu kişi e, varlığı da olmasa ruhen yani size enerji göndermeye devam ediyor bu durumda. Ve e, aranızdaki bu gidişat kötüye doğru gitmiş. Çok kırgınlıklar olmuş. Bu kişi size karşı tutkusal geldi büyük ihtimalle. Daha çok yani davranışlarında onu daha böyle anlık, hevessel, tutkusal görmüşsünüz. Ama diyor ki böyle olduğu için üzgünüm. Bunu gösteremese de çünkü bunlar daha çok göstermediği, söyleyemediği şeyler. Şu anda da kendini biraz iyileştirmeye çalıştığını söyleyebilirim. Aslında şu da var. Bu kişinin karakteri oturmamış bence. Sorun siz de değilsiniz. Yani ben gezmeyi seviyorsam, hayatı yaşamayı seviyorsam, flört etmeyi seviyorsam, özgürlüğüme düşkünsem bu benim aslında o anki yaşamak istediğim hayattır. Hayata kim değerse değsin aynı şeyleri yaşayacaktır. Yani ben bugün hayatımda bir ilişki, bir düzen arayışı içerisinde olursam karşımdaki insana sağlıklı davranırım. Bir de bu da var. Yani kişi ne yaşamak istiyor? Hani burada ben e, çok fazla kişiye seans veriyorum, gün içinde konuşuyorum, aynı kişilere defalarca kez seans veriyorum, sizlere okuma paylaşıyorum ama her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Karşınızdaki insanın hayatını bilmiyorsanız, karşındaki insanın psikolojisini bilmiyorsanız, karakterini bilmiyorsanız o ilişkide ilerleyemezsiniz. Çünkü bir insanın karakteri, hayatı, yaşayacağın ilişkideki en büyük temeldir. Aynı zamanda psikolojik sorunları. Ben seanslar yaparken öncelikle buna bakıyorum mesela. Ona göre yorum yapıyorum. Ona göre yönlendiriyorum sizi. O yüzden de en azından nerede ne yapmanız konusunda daha açık gidiyorsunuz. Ha şu anda karşı taraf kendini daha böyle bir e, iyileştirmeye odaklanmış durumda.
Bakın, size karşı evet bir e, hani bana aitsin, benimsin, benim olmalısın gibi düşüncesi var ama içten içe de bir kaybetme korkusu da var. Çünkü e, bu kişi size gelmemesinden kaynaklanan bir şey değil. Yani siz artık bu kişiye karşı ilginiz, hevesiniz, duygularınız biterse şayet. Hani bu noktada onu görmek istemezseniz bu kişi o noktada ne yapar? Bunu da düşünüyor aslında. Çünkü kiminle olursa olsun bakın hayatını nasıl yaşarsa yaşasın, e, sizde hissettiğini, sizde bulabileceklerini bir başkasında bulamayacağını biliyor. Hani bunun gerçekten farkında. Ha diyeceksiniz ki madem beni kaybetme korkusu var, madem bunun farkında niye böyle davranıyor? Onu da söyleyeyim. Çünkü siz onun hep ulaşabileceği kolay olan bir yoldasınız. O da şu anda hayat şartlarıyla, kendi zevkiyle, kendi keyfiyle daha böyle anı yaşamak isteyen bir kişi. Çünkü sizin çizgileriniz var, sınırlarınız var. Mesela şunu yapma, bu böyle olmasın diyeceksiniz, beklentileriniz olacak. Bu kişi ise sen orada bekle, ben o noktaya, o kafaya gelince zaten seninle olacağım diye gidiyor burada. Yani sizi biraz cepte tutmaya çalıştığını söyleyebilirim. Bunu hissedersiniz zaten. Şimdi sosyal medya olarak özellikle sizi takip ediyor. Paylaşabilirsiniz bir şeyler ya da bir şey paylaşıyor musunuz, ne yapıyorsunuz diye merak ettiğini söylüyor. Şimdi sosyal medya kullanmayanlarınız da vardır illaki. Bunlar şöyle algılayabilir. Görebileceği yerler varsa bakmaya çalışıyor. Öğrenebileceği yerler varsa öğrenmeye çalışıyor. Ama şimdi her şey çok açık. Birini görmek ya da bulmak çok kolay. Hani bana bakamaz, ben engelledim, şunu bunu yaptım diyorsanız boş. Bir şekilde bakar da bulur da. Orada değil de sadece gerçekten hiçbir şekilde sosyal medya kullanmayanlar bu kısmı almayabilir. Ama bu kişi sizi izliyor ve takip ediyor. Çünkü merak duygusu var. Aslında merak güzeldir. Çünkü merak ettiğiniz şeye daha böyle enerjiniz akıyor. Bakmak istiyorsunuz, düşünüyorsunuz, aklınıza geliyor, acabalarınız oluyor vesaire gibi. Buraya iki tane mi aldık?
Şimdi e, siz bu kişinin size gelmeyişinde çok üzülmüşsünüz ve bu ilişkide siz kalmışsınız. O hep bir gölge gibi kalmış. Yani varla yok arasında. Ama bu kişi diyor ki yani şu anda ben senin yanında olmasam bile. Çünkü şöyle bir durum var bakın. Bu kişinin kendisi yok ilişkinizde. Ama duyguları var, varlığı var. Sizin de bu ilişkide kendiniz var. Yani adımları atan, bekleyen, dinleyen, izleyen, bir şeyler yapmaya çalışan sizsiniz ama kalbiniz yok. Yani bu kişiye karşı arkanızı dönmüşsünüz. İçinizden bir yaprak bile kımıldamıyor. Artık eskisi kadar sevgi içinde değilsiniz. Kalbiniz, ruhunuz ona karşı belki de affedemiyor. Kalbiniz yok. Fark ediyorsunuz, belki edemiyorsunuz ama böyle bir ikilem geldi. Ee, ama o kişi diyor ki yani benim aklım da kalbim de sana geri dönecek. Hep de oldu zaten. Tekrar birlikte olacağız düşüncesi var. Sadece son olarak da bunu söylüyor. Ee, çok şey var söylemediği, evet. Açılmak benim için gerçekten çok zor dedi. Zaten burada e, buna da açılsın enerjisi diye niyet ettim. Sizler de yorumlar kısmına güzel enerjiler bırakın. Bu enerji sizlerin hayatına güzelliklerle birlikte yayılsın. Şimdi karşınızdaki insan sizinle açık iletişim kuramıyor. Bu da kötü bir şey aslında. E, çünkü asıl söylemek istediklerini hep saklıyor. Mesela gelip bir özür dilemesi kadar normal bir şey yok ama o noktaya gelemiyor. Bu noktada sizler daha geri planda olup bu kişiye karşı daha sessiz olmaya devam edin ki bu kişi de bu süreçte zaten e, birazcık daha farkına varsın. Bugünlük okumamız bu şekildeydi arkadaşlar. E, tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.